Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle ne yapacağız? Bilmiyorum. Kanal hakkında konuşacağız. Ama nasıl konuşacağız? Onu düşünmem lazım. Ya gelişeceğimizi falan konuşacağım. Kısa kısa yapacağım. Böyle. Ee, bilgisayarımı falan tanıtacağım işte. Bu çektiğim bilgisayar ikinci bilgisayarım sayılıyor. Bir dakika. Bu da yeni Asus N beş beş W V iki markası mı? Markası diyor. Modeli mi ne var? İçi de böyle. Bakın görebiliyor musunuz artık bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir güzel sistemi var. Intel Core i yedi işlemci, Windows on. Ondan sonra bin dokuz yüz seksen p ile bin sekiz yüz altmış p arası, yani çok net bir görüntü sağlıyor. Ondan sonra hızlı. S S D sayesinde hızlı açılıyor. bir terabayt kapasitesi var. Evet. bir terabayt kapasitesi var. Bunun da özelliklerini göstereyim size hemen. Şuradan özellikler. Bunun da Windows sekiz nokta bir Single Language bilmem ne bilmem ne. İşlemci A M D A on Radeon bilmem ne bilmem ne. sekiz gigabayt RAM var. Ha, bu yeni bilgisayarında on altı gigabayt RAM var. Sistem türü altmış dört bit işletim sistemi. İşte bilmem ne bilmem ne. Buraya, burayla işimiz bitti. Sonra burası kurtarma diski. Bilgisayarınıza eğer bir şey olursa buradan kurtarıyorsunuz. Bakın. Kurtarma bölümü diye yazıyor. Kurtarma bölümü. Uyarı. Sabit diskinizin bu alanı veya bölümü Windows push buton reset. Siz okursunuz burayı. Serisi silmeyeyim veya değiştirmeyeyim. Bu bölüm üzerinde. Evet. Doğru diyor. Dosyayı silmeyin veya bir şey yapmayın bu dosyaya. Ondan sonra müzik yok. İndirilen, bayağı bir indirilen var. Resimler de yok. Masaüstü zaten bunlar var. Bunlar G T A'nın falan.
Tamam. Bu ne ya? Ben bunu çözemedim. Ben onu çözemedim arkadaşlar. Bir dakika, sesim iyi mi? Aynen. İyi gibi. İyi. Minecraft oynayak mı? Hadi diğer bölümde oynarız. Arkadaşlar bu programla ben PlayStation'ımı bilgisayara bağlayıp da video çekiyorum. Yani PlayStation üzerinden video, videolarımı çekemiyorum. Bu program sayesinde PlayStation'ı bilgisayara bağlanıyor, bağlıyorum ve video çekme programıyla PlayStation'da da video çekmiş oluyorum. Ondan sonra Steam'im zaten boş. OpenIV'de G T A beşe şey hmm, mod yapmak için. Ondan sonra bu da bir şeyler indirme. Mega'yı zaten bilmeye yoktu. Bakın. Ondan sonra bu kadar. Yani başka bir şey yok. Hmm, nasıl desem, bence güzel bir kanal olacak bu kanal. O yüzden hmm, nasıl desem, destek olun ki bana kanalım güzelleşsin yani. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın sü- sürekli. Evet neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.